Evet, ikinci kez baba olmaya hazırlanan efendim Kenan İmirzalıoğlu Levent'te görüntülendi. Kendisi gibi babalık heyecanını yaşayan meslektaşı Kıvanç Tatlıtuğ hakkında konuştu. İzleyelim.
Arkadaşlar hayırdır inşallah ya.
Erdem Bey sağlıklar olsun diyelim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun, ikinci kızla yolda isim düşünüldü mü?
Ne oluyor, bir film vardı acaba, benim mi haberim yok? Ne oldu böyle?
Sizi özlemişiz, hep beraber görmeye geldik.
Ha, eyvallah. Vallahi mesafeli duralım. Bu ara çok da arttı şey. Evet, hemen kısaca cevaplayayım gideyim arkadaşlar.
İkinci kızınızın ismi düşünüldü mü? Şu anda karar verildi mi?
Yok da, yok. <laughs> Yok da karar vermedik. Ne yapalım kardeşim?
Arif Şentürk'ün de geçtiğimiz günlerde programda Allah rahmet eylesin dediniz.
Evet, sormayın ya. Öyle bir talihsizlik oldu.
Sonra ikinci
Bizim aklımıza yanlış kalmış tabii bilgi. Dün kendisiyle konuştum, özür diledim. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Hani tatsız bir kafa oldu. Aklımda öyle kalmış. Sanırım Kamil Sönmez'le karıştırdım. Rahmetli Kamil Sönmez'le. Ben çünkü iki sanatçımızı da TRT1'den hatırlarım. Yıllardır hani o küçükken türkülerini dinlerdik. Ve Kamil Sönmez'in vefatıyla karıştırdığım için öyle bir bilgi karışıklığı oldu ama kendisine telefon açtım, özür diledim. O da sağ olsun olgunlukla, anlayışla karşıladı.
Kıvanç Tatlıtuğ da biliyorsunuz o da çocuk bekliyor. Hayırlı olsun dediniz mi? Konuştunuz mu kendisiyle?
Tabii konuştuk. Tabii ki konuştuk.
Heyecanlıdır kendisi. Biraz bahsetmek ister misiniz?
Olmaz mı? Olmaz mı? Yani dünyanın en güzel olayı geliyor. İnşallah.
Tavsiyelerde bulundunuz mu kendisine?
<laughs> Onları biz konuşuruz aramızda. <laughs>
Tamam.
Tamam mı canlar? Hadi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ya Kenan da...
Bu arada Gülşen'le hiç unutmayacağımız, hala çok özlediğimiz ve çok sevdiğimiz Kamil Sönmez'i buradan anmak istiyorum ya.
Evet, bir şey söyleyeceğim ama.
Canım ya.
Biz Kenan'ın yarışmadaki o gafını duyunca Müge ile birlikte <laughs> kesin Kamil Sönmez'le karıştırdı demiştik.
Evet.
Yanılmamışız da.
Evet.
Ya Kenan o kadar sempatik, o kadar efendi bir çocuk ki insan ona böyle kızamıyor.
Çok düzgün birisi. Çok. Tahmin de ettik.
Zaten Arif Şentürk de ne diyor? Çok beyefendi diyor, çok delikanlı çocuk, çok sevdiğim bir çocuk diyor.
Çok delikanlı diyor. Evet.
Biz zaten arayacağını tahmin ediyorduk, özür dileyeceğini de tahmin ediyorduk.
Tahmin. Büyüklerine, geldiği kültüre, Türk halk müziğine, yani daha doğrusu Türk kültürüne saygılı.
Çok,
Dolayısıyla Türk kültürünün kahramanlarına da saygılı.
çok.
Hani bazı insanlar da aa, benden önceki kuşak beni hiç ilgilendirmiyor he, falan diyor ama hiç Kenan öyle birisi değil.
Kenan, Kıvanç, böyle kaç tane isim sayabilirsin?
Tabii tabii. Ağırlığı olan insanlar.
Yani bir 10 isim herhalde çok az çıkar diye düşünüyorum. Yani onu bulmaz.
Arada da böyle üvertürler çıkıyor.
<laughs> Üvertürler çıkar.
Artist ne diyoruz?
Artistik.
Yıldızcıklar.
Ha, yıldızcık.
Yıldızcıklar çıkıyor.
Ünlümsü.
Ünlümsüler çıkıyor. Evet.